Tasarım günlüğünün bir sorusu oldu. Sorunun geliş şekli kendisinin SolidWorks gibi bir programda çalıştığını bana ifade ediyor. Ya 3ds Max ya SolidWorks gibi başka programlardan birazcık modelleme bilgisi var gibi düşünüyorum. Doğru mudur? Biraz gecikme var tabii, siz beni biraz geç duyacaksınız. Şimdi Rhino'da ölçü editleme diye bir şey yok. SolidWorks'te ya da Max'te bir objeyi çizdiğiniz zaman, hemen şurada bir kutu çizmiş olayım. Onu seçtiğinizde Properties kısmında SolidWorks'te soldaki modelleme ağacında bakın arkadaşımız evet Solid biliyorum diyor. Çünkü soru şeklinden biraz belli o. Sağ tarafta Properties'de bu kutunun ölçüleri görünmez. Hani bu kutunun sonradan sonraya bir yerde ölçüleri yazıp o ölçüleri değiştirerek editlemesi yapılmıyor Rhino'da. Rhino'nun çalışma mantığı farklı. O yüzden de arkadaşlar sorularımızı, şimdi ben burada tasarım günlüğü üstünden biliyorsunuz herkese sesleniyorum yine. Bakın soruları böyle sormayın. Hani sorunuz şöyle geliyor ya, hocam ölçü editleme nasıl yapabiliriz? Belki ölçü editleme yapılmıyordur Rhino'da. Hani daha basit, daha böyle terim şeklinde değil, yapmaya çalıştığımız işi tanımlarsak daha doğru, daha kolay cevaplara ulaşırız. Hocam Rhino'da bir objenin ölçüsünü sonradan nasıl değiştirebilirim? Bu kadar aslında. Ölçü editleme gibi düşünmemek lazım. Bu soruyu bu şekilde sorduğunuzda her programda cevabını alırsınız. Mesela hocam Rhino'da ölçü editleme konusunu işleyebilir misiniz dediğinde ben şey diyebilirim. Biraz ters bir eğitmen olsam Rhino'da ölçü editleme diye bir şey yok derim, çat diye geçerim mesela. Ama aslında kastettiğiniz şey şu. Ben bu kutuyu çizdim. Yüksekliğinin 500 birim olarak yeniden ebatlandırmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Scale komutuna geliyorsunuz. 1, 2 veya ya da 3 boyutta hangisinde ihtiyacınız varsa ölçülendirmeye. Şu anda ben yükseklik için konuştuğuma göre sadece bir boyutta. Scale 1D'yi seçiyorum. Rhino'da ebatlama komutunda birinci nokta tıkladığınız nokta hareket noktasıdır. Ebatlama boyunca orası sabit kalır. O yüzden bakın şu zeminde birinci noktasını, tabanda bir köşeyi birinci nokta olarak veriyorum. Sonra mevcut yüksekliği ifade eden tabii ki şu ikinci noktayla tıkladığımda şu anda bu kutunun mevcut yüksekliğini ifade eden bir yerden referans vermiş oldum. İşte buradan sonra Ben mouse'u nereye sürüklersem o ikinci tıkladığım nokta oraya gidecek. İşte mouse'la sürükleyip tıklamak yerine de yukarıdaki command satırında zaten imleçimiz aktif. 500 yazarsam bakın biraz da iri oldu. Mouse'u sürüklememden bağımsız olarak oradaki o ölçüyü 500 yapıyor. 500 değil 50 yapayım. Bakın şimdi 50 yazınca da 50 yaptı. Enter'a bastım. Artık bunun yüksekliği 50. Mesela genişliğini 50 yapayım. Şurası sabit. Yana doğru açıyorum. 50 yapıyorum. Derinliğini 50 yapayım. Burası sabit. Arkaya doğru açıyorum. 50 yapıyorum. Bakın şu anda bu kutu 50 50 50 50 50 olarak aldı. Rhino'da ebatları sonradan değiştirirken bu şekilde çalışıyoruz.